Merhaba, iyi haftalar. TSKB günlük grafik. Ya 30'unda en son bir videosunu yapmıştım Kasım'ın, yanlış hatırlamıyorsam. Şey geçilmemiş yani, orada tam 1.64'ün üstüne kapanışlar alamamışız. Tek kapanış gelmişti. Arkasından devam eden rüzgarda 1.83 direncini izledik. Oradan satışlar. Tabii yani kesin gelecek diye bir şey yok. Biz direnci izleriz. Tabii başka bir şey yüzünden geldi bu satışlar ama neticede sert satıldı. Yani alt destek, o takip ettiğimiz paralel kalan kanal kırıldı. 50 ortalaması kırıldı. Çok olumlu bir grafik olmadı tabii. Ama baktığınız zaman şöyle göstereyim, bakın Kasım'ın başında kırdığı 1.40 civarlarından bu sefer destek almaya başladı. O olumlu. En azından 1.40 bundan sonra kısa vadeli içerisinde takip edilebilir bir alan. Tabi burayı da kırıyorsa 1.37'de 200 ortalama var. Bakın doğrudan 200 ortalamayı da takip edebilirsiniz. Şu paralel alanın, yatay alanın daha doğrusu içine düşer. O da çok hoş bir görüntü olmaz teknik anlamda. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde 1.37 veya 1.40 dediğim gibi alınabilir. Yani bu alan takip edilebilir. Şu an 50 ortalamayı da tutunmaya çalışıyor. Yani 1.49-50 ortalaması bir altında, böyle 1-2 kuruş altında bir kapanış vermiş. Biraz üstünde kapanış vermiş bir kuruş. Oralarda tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Çok olumsuz bir görüntü değil o açıdan. Yani bir yerde tekrar böyle alıcıların aktif olduğunu söylemek mümkün ama henüz tabii kısa ortalamaların altında hala. Bu iyi görüntü değil. Bir şeyin fiyatı kısa ortalamaların, yani 8 gün, 20 gün, 22 gün gibi ortalamaların altına düşmeye başladığı zaman o çok net satıcıya işaret ediyor. O yüzden önümüzdeki hafta 1.56, 1.56'nın üstünde bir kapanış en azından, yani 1.56, 1.57, 1.58, akabinde 1.64'ün tekrar üstüne kapanış yapabilirse bu çok daha olumlu bir tabloya işaret eder. Şu an çok hacimli değil, hacimsiz. Belli ki piyasa biraz daha bekleme tarafında işin gibi geliyor bana hacimli değerlendirince. 46 RSI zayıf alanda bir miktar ama yatay şu anda. MACD'ye baktığınız zaman o da tabii negatif ama bir tepkiyle akımın biraz zayıfladığını o da gösteriyor. Yani göstergelere baktığınız zaman çok pozitif bir şey söylemek de pek mümkün değil. Yani bir toparlarsa, onun için diyorum yani 56'nın üstüne bir toparlarsa şöyle orada biraz daha göstergeler yukarı yönlü belki anlamlı veriler üretmeye başlayabilir. Herkese iyi haftalar.